Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Hızlı bir şekilde günlük piyasa yorumumuza başlıyoruz. Endeks tarafına geçtiğimizde sıfır otuz üçlük bir negatif kapanış gördük endekste ki günlerden beri uyardığım bir şeyde bugün de aynı uyarıyı yapmak istiyorum. bir iki ay önce gördüğümüz tablonun aynısını şu an piyasalarımıza görüyoruz. Ne bu? Piyasaya yükselebilir sinyallerini verip Bank of America'nın bir gün aldığı, bir gün sattığı, bir gün aldığı, bir gün sattığı tabloya geçmiş bulunmaktayız. Peki kardeşim senin yorumun ne? Hızlı bir şekilde açıklayayım. Ben bu borsanın yakın bir zaman içerisinde yükseleceğine inanıyorum. Yakın zaman nedir? Açıkla. kırk beş elli gün veya iki ay içerisinde, yani Ocak ayları veya aralığın sonlarına doğru ben bu piyasalarda bir yükseliş bekliyorum. Doğruya doğru ki bugün çok değerli. Çünkü bugün çoğunuzun alım yaptığını biliyorum. Ayın on beşi memurların maaş günü. Ki onunla ilgili de video yapacağım. Hem asgari ücret zamları hem de ma- memur maaş zamları ile ilgili. Bunlar için abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Ee, bu şekilde piyasalarda gaz verip gaz verip piyasayı yükseltip gibi yapıp aşağı çekiyorlar. dokuz bin dört yüz bölgesinde direncimiz var. Bu bölge aşılmadan veya tekrardan dokuz bin üç yüz dokuz bin iki yüz seviyelerine gelmeden aşırı sert alımlar yapmayı mantıklı bulmuyorum. Önce dokuz bin dört yüz, ardından da dokuz bin beş yüz elli dokuz bin altı yüz direncimiz söz konusu. Bu bölgeler sonrasında zaten dokuz bin altı yüzden on bine çok daha hızlı bir şekilde gidecektir. Ayrıca şu sorular geliyor. Sen gerçekten borsanın artacağını düşünüyor musun? Borsa İstanbul'un ben artacağını düşünüyorum. Neye dayanarak söylüyorsun? Biz senin elinde bir e, kanıt var mı? Şu metriklere bakıyorum. bir. Borsa İstanbul alım seviyelerine geldi. Önemli düşüşler yaptı. iki. Politika faizi indirimi. üç. Artık yılın sonuna geldik. Piyasadaki T L bazlı nakit miktarının artacağını göreceğiz. Ne ile beraber? Maaş zamları ile beraber piyasada T L bazlı nakit artacak. O yüzden de T L bazlı endeksin de artacağını ki dolar kurunun çok artacağını düşünmediğim için de dolar bazlı artışın da geleceğini ben şahsım adına düşünüyorum. Bununla beraber Amerikan doları bazlı borsaya baktığımızda gün içerisinde iki yüz yetmiş altı direnç seviyesini görmüş. Bu bölge kırılmadan veya tekrardan buradaki iki yüz altmış sekiz dolar civarına gelmeden aşırı sert alımları mantıklı bulmadığımı sizlere söyleyebilirim. Tüpraş tarafına geldiğimizde ise bu arada sağ üstteki yorumu beğendiniz mi bunu da yazarsınız. Artık aracı kurum dağılımlarıyla severseniz teknik analizi aynı görselle sizlere buluşturacağım.
Yine söylediğim gibi burada bizim bir yüz elli T L direncimiz var. Önemli bir direnç bölgesi. Buradaki yüz elli T L, yüz kırk dokuz T L direnci aşılmadan önemli bir artış sinyalini şu an görmüyorum ve piyasalarında kısa vadede Tüpraş tarafında yükseleceğini zannetmiyorum. Diyeceksin ki endeks eksiyken Tüpraş arttı. Bunun sebeplerine geldiğimizde İş Bankası'nın toplam alımların yüzde otuz birini aldığını görebiliyorsunuz. Bununla beraber Oyak, Q N B, Philip ve T E P yatırım alışı var. BOFA satsa bile iş yatırımın alışları hissemizi yükseltmeye yetti. Bu tek başına bir hisseyi yükseltmek için yeterli sebep. Hala yüz elli T L, yüz kırk sekiz T L direncini aşabileceğine dair net bir sinyal söz konusu değil. Türk Hava Yolları'na geldiğimizde iki yüz doksan üç T L civarını gün içerisinde zorlamış. Yani yaklaşık olarak baktığımızda yüzdelik olarak yani burada yüzde üçlere varan bir yükseliş yaptığını görebiliyoruz. Ama yine amalara geldik. Nefret ediyorum ama maalesef ki söylüyoruz. Bu iki yüz doksan üç üç yüz T L bölgeleri, hatta iki yüz doksan altı diyeyim direktmen ortası olsun, önemli bir direnç bölgesi. Hatta bölgesel olarak iki yüz doksan üç T L üç yüz T L bölgesi diyebiliriz sizin için. Daha net bir yorumda bulunayım. Bu bölge aşılmadan aşırı aşırı sert bir yükselişi piyasalarımızın beklemediğini söyleyebilirim. Böyle bir artış için bizim bu bölgeye atmamız lazım. Ama yine de Tüpraş'a göre iki bin yirmi beş yılında daha iyi artış beklediğim şirketlerden biri. Özellikle bu noktalar uzun vadeli alımlar için güzel olsa bile kısa vadede aşırı iyi sinyaller sunmuyor. Kısa vadede bir iki yüz doksan üç T L seviyesinin aşılmasını piyasamız bekliyor ki burada gösterdiğim teknik göstergelerde bunları kanıtlıyor. Bugün hissemizi yükselten sebep ise Ak Yatırım alımların yüzde altmış ikisini yapmış gördüğünüz gibi. Halk ünlü, diğer alımlar küçük. Bunun dışında Yapı Kredi'nin satışları var, diğer pay satışı var. Ak Yatırım tek başına yükseltmiş. Düşüş ne zaman gelir dersen Ak Yatırım ne zaman sattıysa. Genel olarak düz mantık düşünün. Bir hisseyi ne yükseltiyorsa o satışa geçtiğinde hissemiz tekrardan düşüşe geçiyor. Özellikle buradaki hisse bazlı aracı kurumları her gün izleyin arkadaşlar. Her gün saat on dokuzda, geç kalsın yetiştiremedim, saat on dokuz sıfır beşte on dokuz onda ben bu seri yayınlıyorum. Sizden ricam özellikle şu aracı kurum dağılımlarına her gün bakmanız çok ama çok değerli. Çünkü bir video izleniyor yirmi beş bin otuz bin, bir video izleniyor on bin. Şu seriyi lütfen ama lütfen şu an izleyen herkes alışkanlık haline getirsin. Çok fazla vaktinizi almaz. İsterseniz hızlı hızlı izleyin. Bunun dışında diğer hissemize geçtiğimizde Astor tarafında sonunda düşüş geldi. doksan yedi T L doksan sekiz T L civarından direnç vardı. yüzde iki otuz ikilik bir düşüş geldi. doksan iki T L'ye kadar düşme ihtimali var. Bundaki projemizi biliyorsunuz yavaş yavaş alalım ama doksan iki T L özellikle güzel bir seviye. doksan iki T L kırılırsa da doksan T L destek seviyesine doğru inme imkanı var. Ben sizin için hızlı bir şekilde buradaki destek direnç noktalarını işaretlemek istiyorum. Buralar bizim destek direnç noktalarımız olarak karşımıza çıkıyor. doksan sekiz T L direnç, doksan iki T L destek, doksan T L diğer destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Diyeceksin ki bu bölge kırılırsa ne olur? O zaman da seksen üç seksen dört T L bandı destek bölgesi olarak karşımıza çıkıyor.
Burada Bank of America'nın yüklü bir satışını görüyoruz. Ayrıca H S B C'nin alıcılarda ise İş, Q N B, Yapı Kredi gibi genel bir alım yok. E, dağılımlı bir alım var. Homojen bir alım söz konusu. O yüzden bir kişi aşırı sert alıma geçmediği için hissemizde de yükseliş gelmedi. Bununla beraber diğer hissemize baktığımızda bu da bizim için gerçekten ama gerçekten çok değerli bir şirket. Mia Teknoloji. Çoğunuzun elinde olduğunu biliyorum. Ben e, yavaş yavaş alım, öyle aşırı sert alımı tercih etmesem bile maalesef ki böyle bazılarının bu hissede ağır battığının farkındayım. Bu seksen dört T L, seksen sekiz T L civarlarından. Şu an ise teknik olarak da bakalım hızlı bir şekilde isterseniz. Yatay seyirle beraber yavaş yavaş yükseleceğini gösteren bir sinyal var. Tekrardan kırk beş otuz bölgesini görme ihtimali var ama aşırı sert bir yükselişi beklemiyorum. Daha çok yatay bazlı bir yükseliş Miatek'te söz konusu. Yine Yapı Kredi, Garanti, BOFA'nın aldığı genel bir dağılım söz konusu. Vakıf satışı var. Öyle aşırı büyük bir alış veya satış dengesi olmadığını sizlere rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Diğer hissemize geçtiğimizde ise Polyester hissesine burada da sıfır elli ikilik bir artış görüyoruz. Genel olarak gün içerisinde üç doksan altı seviyelerini gördük ki dört T L'ye geleceğini söylemiştik. Daha da aşabilir yıl sonuna kadar Aralık ayında. Ama kısa vadede Kasım ayında büyük bir sinyal sunmuyor. Hem Kaufman hem Bollinger'ın yakın durması hissenin artışını engelliyor. O yüzden belli bir süre daha bu bantlarda kalacak. Diyeceksin ki gün içerisinde niye üç doksan altı seviyesine yükseldi? Bunun sebebi aslında BOFA'nın, Şeker'in ve Yapı Kredi'nin önemli alışları. Ki bu aslında endeks için de geçerli arkadaşlar. Endekste de gün içerisinde aşırı sert bir yükseltti. Ardından Bank of America takır takır mal boşaltarak insanları terse düşürdü. Endeksi dokuz bin altı yüz seviyesi kırılana kadar da bu düşüş devam edebilir. Bir aşağı bir yukarı grafik devam edebilir. Bununla beraber diğer hissemize geçmek istiyorum sizlerle beraber. Ford Otomotiv hissesini hızlı bir şekilde geçelim. Bu aslında daha tuhaf bir hisseydi. Büyük bir düşüş geldi. Bunun sebebi ilk başta bakın gördüğünüz gibi hiçbir alış yok neredeyse. Sadece yüzde kırk altı diğer pay satışını görebiliyorsunuz. Bununla beraber T E B Yatırım ve BOFA'nın büyük satışları var. Genel olarak, e, böyle bir düşüş gördük. Ki destek seviyeleri, direnç seviyelerine gelmiş. Dün bunu da söylemiştik. Bu on bin yüz kırk seviyeleri falan artık direnç seviyeleriydi. Yani şu anlık bin altmış bir seviyelerine kadar belli bir geri çekilme ihtimali söz konusu. Fazla fazla yükseldi. Güzel karlar verdi. Yani ben bu yıl içerisinde bin dört yüz bin beş yüz T L'yi zorlayacağını düşünsem bile yani bin elli üç bin altmış T L civarı bizim için önemli noktalar olarak karşımıza çıkacak. Bununla beraber diğer hissemize geçmek istiyorum. Argotek hissesinin önemli şirketlerimizden biri. bir kırk ikilik bir yükseliş oldu Argotek hissemizde. Şu anlık yatay seyir sinyali devam ediyor. Teknik olarak da arkadaşlar pek fazla yükselişi şu an grafiklerimiz vermiyor. Argotek tarafında garantinin güzel bir alışı var ama bir o kadar diğer pay satışı var. Ziraat vakıf alışı varken bence güzel bir grafik. Niye güzel dersen bakın hep diğer pay bazlı bir satışı var. Hep diğer pay bazlı bir satışı var.
Yani bu ne demek? Kısa vadede şu an bir şirket bundan vazgeçmiş değil demek. Sadece birileri toplamaya çalışıyor anlamına geliyor. O yüzden hissemiz için kısa vadede iyi. Uzun da çok bir şey ifade edeceğini düşünmüyorum. Yani belli bir süre yataydan sonra tekrardan kendini on üç T L bandına atacaktır. Ki dün de söylemiştim, belli bir süre sonra tekrardan bir rally'e gider, on beş T L civarına çıkar. Bunun tarihini biliyor musun dersen bu tarih hakkında hiçbir fikrim yok. Bunun dışında Kontrolmatik hissesine bakalım. üç otuz birlik efsanevi bir yükseliş yaptı ki. Hatta üç otuz bir değil. Şurada size göstermek istiyorum fiyat aralığını. Yani burada yüzde beşlere yüzde altılara varan güzel bir yükseliş bile oldu gün içerisinde. Önemli bir yükselişti. Burada direnç bölgemiz var. elli T L direncine kapattı kendini. Gün içerisinde elli iki, elli bir, yirmi beş bandına gelse bile elli T L direncinin olduğunun farkında. Teknik göstergelere baktığımızda fena değil. Ama yine de elli T L'nin olarak aşılmadan aşırı sert bir alıma gerek yok. Yapı Kredi, H S B C, Türk İş alırken Garanti Ziraat ve diğer pay satmış. Genel olarak olumlu olsa bile ben yavaş yavaş alımdan asla vazgeçmemenizi öneriyorum. Şu anlık Kontrolmatik uçuyor diye gaza gelmeyin. Diğer hissemiz Ereğli Demir Çelik, önemli düşüşler yapan bir hisse son günlerde. Gün içerisinde elli bir T L civarlarında başlayıp kendini elli T L civarlarına düşürdü. Şu anlık net bir yükseliş sinyali yok. Daha çok ben, e, Mart, Nisan ayları gibi bu hissenin yükselmeye başlayacağını düşünüyorum. İlk direnç bölgemiz elli üç seksen beş, ardından buradaki elli dokuz altmış bölgesi var. Yıl sonunda yükseltmeler yetmiş T L civarlarında bir kapanışla Ereğli Demir Çelik'imiz kapatır diye ben tahmin ediyorum arkadaşlar. Genel şahsi kanaatim bu yönde. Ne yapmış? Genel olarak diğer yüzde kırk dörtlük pay satışı var. Trive Ak almış. Bank of America'nın yüklü satışı var. Ereğli böyle piyasada kesinlikle ama kesinlikle yükseliş sinyali bulabileceğini ben düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, bununla beraber Reeder tarafına geldiğimizde Reeder de bizim için önemli hisselerden biri. Aşırı çünkü sert bir düşüş yaşadı. Yani rekor fiyatında seksen T L'yi gören bir hisse şu an on beş T L civarında. Yani yüzde seksenden bile daha büyük bir düşüş görüyoruz. Yani bu hisse yüzde seksen düşse çünkü yani on altı T L civarında falan olurdu. Bu hisse on dörtlere on beşlere indi. Yani gerçekten dibin dibini boylayan şirketlerimizden biri. Yani şu an sanki destek bölgesine yaklaşmış gibi duruyor. Hatta destek bölgesinde gibi duruyor. Genel olarak yatay bir seyir söz konusu. Hissemize yakın bir vakitte yükseliş sinyali gelebilir ki teknik olarak da dip seviyede olduğunu görüyoruz. Bugün niye yükseldi? Ziraat'in, vakıfın daha çok kamu bankaları üzerinden alıcıların Yapı Kredi, BOFA ve Akın alışı vardı. Diğer pay satışı da kuvvetliydi. Bunun dışında İş, Deniz, Midas'ı satmış. Kamular biraz özellerden pay alıyor gibi duruyor. Bu da Reeder Teknoloji'de önemli artışlara sebebiyet verdi. Bunda da dediğim gibi yavaş yavaş yükselişler başlayabilir. Şimdi bankacılık sektörüne baktığımızda düşüş geldi ki bunu söylemiştik. Hisse önemli direnç bölgelerine geldi. Bankacılık endeksi şu anlık yükselmesi zor, belli oranda hani bir geri çekilme yapması lazım on iki bin dokuz yüz seviyelerine. Çünkü bu seviyeyi kırarsa tekrardan kendini on üç bin sekiz yüz seviyelerine kadar atacaktır.
Amerikan piyasalarında düşüş devam ediyor. Yine bunu söylemiştik, bu seviyelere kadar geri çekilme olabileceğini. Hiç söylemedim demeyin. Daha dün videoda bile söyledim. Ondan önceki gün de söyledim. Ondan önceki gün de söyledim. Yani bu bir yirmi bin beş yüz destek bölgesine geldi. İlk desteğimiz yirmi bin altı yüz elli sekizde, ikinci desteğe geldi. Şu an üçüncü desteğimizde yirmi bin iki yüz, yirmi bin iki yüz seksen, yirmi bin üç yüz bölgesi. Buraya kadar da gelirse alışlara başlayabilirsiniz. Önemli alışlar yapabilirsiniz. Amerikan borsası için güzel fiyatlar. Çünkü tekrardan yükselişe geçecektir. Özellikle bir ay sonra falan Amerikan borsasının daha hızlı başlayacağını ben düşünüyorum. Tesla tarafına geldiğimizde bir on altılık bir yükseliş oldu. Tamamen tekniklere karşı gelen bir hisse. Şu anki grafiklere baktığımızda yatay seyir bilmiyorum açıkçası, net bir sinyal vermiyor. Ama bir iki yüz yetmiş iki T L olmasa bile bir üç yüz T L seviyelerine geri çekilmesi lazım bu hissenin. Ardından tepki yükselişi yapması lazım. Tekniklere uymayan bir şirket. Diyelim ki ne yapacaksın? Ben azar azar almanı bekliyorum ama şunu da söylemem gerekiyor ki genel olarak yurt dışı piyasalarındaki alımların komisyonu yüksek olduğu için aydan aya al. Böyle günlük haftalık alımı falan gerek yok. Aydan aya biriktirip biriktirip al. Çünkü bazılarını soruyor işte beş yüz altı yüz T L'm var, hangi Amerikan hissesini almalıyım? Alma diyorum kardeşim. Bir, o fiyat Amerikan hissesi bulmak çok zor. Yani Tesla'nın bir lotu bile üç yüz on dört dolar seviyesi. İki, bankaların ve aracı kurumların, özellikle mesela Garanti olsun, Midas olsun, Yapı Kredi olsun, işte yurt dışına alınan aracı kurumların komisyonu aşırı yüksek yurt dışı piyasalarında. O yüzden aydan aya biriktirip biriktirin ama yine periyodik olarak alın. Altın tarafına geçtiğimizde ons altında iki bin beş yüz yetmiş seviyelerinden ama hatta iki bin beş yüz otuz seviyelerinden bir destek yükselişi oldu. Belli bir süre yatay seyirde kalıp ke-, tekrardan kendini iki bin altı yüz yetmiş bir dolar civarına atıp burada yatay seyre bağlayacağını düşünüyorum. iki bin sekiz yüz dolar civarlarına gelmesi uzun bir müddet alabilir. Altın tarafında şu an piyasalarımız aşırı sert bir yükseliş beklemiyor. Gram altında sıfır elli ikilik bir yükseliş oldu. Gün içerisinde iki bin sekiz yüz elli yediyi gördü. Daha çok ben de bunda iki bin dokuz yüz yirmi altı bandına gelip yatay seyre bağlamasını bekliyorum. Yani gram gümüşler aşırı sert bir yükseliş yok. Altının yükselmesiyle beraber altın sertifikası iyi bir yükseliş yaptı. Yani otuz iki yirmi bir otuz iki doksan bantlarına kadar potansiyeli var ama ardından yine riskli bölgeye girecektir. Gümüş tarafında sıfır otuzluk bir artış oldu. Ben gümüşü bu yıl açıkçası çok mantıklı olarak görmüyorum artık. Güzel bir artış yaptı çünkü biraz yavaşlayacaktır. Ama illa olacaksa buradaki otuz bir on yedi seviyelerine kadar potansiyeli var, ardından düşüşe geçer. Amerikan borsasında, Amerikan borsasında düşüş varken tam tersi Amerikan doları da yükselmeye devam ediyor birbirine zıtlıklar içerisinde. Ee, burada arkadaşlar otuz dört altmış üç seviyelerinde Amerikan doları gördü. Bu ayı yüksek ihtimal otuz dört buçuk seviyelerinde kapayan bir Amerikan doları göreceğiz. Hatta hani yıl sonunda otuz beş buçuk T L bandını göreceğiz. Ki yani yılın başından beri aslında genel olarak otuz yedi T L otuz beş T L arası bekliyordum. Şu anki tahminim otuz beş buçuk T L civarlarında bir kapanış.
Yani tuhaf olan şey bu işte. Yani bugün aslında dolarından çok Türk lirasının bir kaybı da vardı. Sıkıntı oradaydı aslında. Çünkü Amerikan doları euro karşısında değer kaybetti. Evet, hala çok güçlü. Hatta dün sıfır doksan beşleri gördü. Ama bunun dışında bugün güç kaybetti. Yani özellikle haftaya yükseltmen Amerikan doları yine sabit kalıp ondan sonraki Aralık ayında Amerikan doları euro karşısında güç kazanmaya devam edecek ve iki bin yirmi beş yılında Amerikan dolarının etkisi euroyu geçecektir diye tahmin ediyorum. B T C tarafında seksen sekiz bin dolar civarındayız. Şu anlık yatay seyir sinyali var. Yani doksan dört bin civarında, doksan beş bin, doksan altı bin civarında bir tepki düşüşü bekliyorduk. Yani ama daha hızlı bir tepki düşüşü geldi. Şu anlık yatay seyirde olsa bile yani bu yıl yüz bin dolar ihtimali hala çok kuvvetli. Ben yüz bin dolar yerine doksan altı bin dolar seviyesinde yeterli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yüz bin dolar yaklaştıkça büyük balinalar küçük balin-, küçük yatırımcıları tokatlamak için satış yapacaktır. Bu satışta bunun birinci ayağıydı. B T C dışında Ethereum tarafında önemli düşüşler var. üç bin üç yüz seksen dokuz civarlarından düştü, üç bin civarlarına. Ethereum için kesinlikle muazzam bölge. Ethereum çok çok ucuz, e, kripto paralarımızdan biri, altcoin'lerimizden biri, ana altcoin'imiz. Sol tarafı son dönemlerde aşırı yükselse bile yani iki yüz sekiz dolar civarında daha da artma imkanı var ama burada benim asıl favorim, e, biliyorsunuz ki Ethereum. Doge, Pepe gibi, e, önemli altcoin'ler, önemli meme coin'lerde yükseliş var. Onların da ben bu dönemde alınmasının riskli olduğunu, çünkü yeterince arttığını düşünüyorum arkadaşlar. En çok kazandıran hisselerimize baktığımızda ise bugünü bist yüz tarafında Coca-Cola, Reeder, Gesan, Kontrolmatik, Tap Gıda, Tav ve Tekfen gibi hisseler karşıladı. Özellikle Coca-Cola tarafında önemli bir geri dönüş vardı. Güzel fiyatlarla kapattı. elli T L üzerinde arkadaşlar bir kapanış sonrasında Coca-Cola'nın tekrardan altmış yetmiş T L civarlarına gitmesi muhtemel. Özellikle aynı şekilde enerji sektörü tarafında güzel bir artış vardı. Ben aslında enerji artışlarının iki bin yirmi beş yılında olacağını düşünüyorum. En çok kaybeden hisselerimize baktığımızda ise Ford, Medical Park, Agol. Agol tuhaf çünkü Coca-Cola yükselirken Agol'ün düşmesi bir tuhaf. Göltaş, Astor tarafı düştük yine. Astor tarafında da bir zıtlık vardı aslında. Tüm sektör yükselirken düşük kaldı. Anadolu Efes'e düşük kaldı aslında. Yüksek ihtimal daha önce Agol'ü ve yüks-, Anadolu Efes'i yükselten tahtacılar paralarını Coca-Cola'ya çevirdiler. Yani elli T L'nin üzerine kırması önemli Coca-Cola'nın ama bu bizim için net bir yükselişti. Tekrardan düşüş olabileceği imkanını gösteriyor. Ki bence en önemlilerden biri işlem hacmi en yüksek hisselere geldiğimizde burası çok değerli olduğunu düşünüyorum. Türk Hava Yolları, Yapı Kredi, İş, Akbank, Koç, Pegasus gibi hisseler genel olarak arkadaşlar baktığımızda Türk Hava Yolları ve Pegasus Havacılık, bunun dışında arkadaşlar Bunun dışında da diğer şirketlerimiz tarafında bankacılığın çok etkili olduğunu görebiliyoruz. Bankacılık sektörü de önemli ölçüde belli bir hazırlık içerisinde düşünüyorum. Çünkü alış satış çok fazla, hacim çok fazla. Yeri geldiğinde o direncini kırıp tekrardan yükselişe geçecektir. Şimdi BIST yüz tarafındaki işlem adedi değişimine baktığımızda Coca-Cola, Gübre, Gübretaş, Zoren, Reeder ve Kontrolmatik'te büyük değişimler var. Bu beş hissenin şu andaki yükselme potansiyelinin çok fazla olduğunu görebiliyoruz. Bu terime çok fazla değinmedim bugüne kadar. İşlem adet değişimi ne kadar fazla olursa geçen günlere göre hissenin yükselme potansiyelinin o kadar fazla olduğunu, bu tür hisseleri takipte kalmamız gerektiğini anlayabilirsiniz. Bu bizim için önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Son olarak aracı kurum dağılımına geçelim bu tarafta. Ak Yatırım, İş Yatırım, E S B C, Tera, Halk tarafında alış varken diğer tarafta Bank of America'nın büyük satış yaptığını görüyoruz ki dün de satış tarafındaydı. Yani bir gün aldı, ardından takır takır mal sattı. O yüzden aşırı sert bir yükselişten şu an bahsedemiyoruz. Ki genel olarak hacimsiz de bir gündü. Yapı Kredi deniz satışı vardı. Hacim olarak baktığımızda ise Yapı Kredi otuz milyar T L, BOFA yirmi yedi, İş Yatırımsa yirmi dört milyar T L civarında hacim vardı. Yeterli bir hacim olmadığını düşünüyorum. Pegasus, Emlak Konut gibi genel bir alış var. Belli bir tahtacılık işlemi yerine direktmen piyasa manipülasyonu yapıyor Bank of America. Aynı bugün bizim artı birlere çıkarılıp endeksimizin ardından sıfır otuz seviyelerine düşürülmesi gibi genel bir piyasa manipülasyonu var. Bundan önce bir ay önce ne yapıyordu Bank of America? Hisse bazlı manipülasyonlar yapıyordu. Hisseyi yükselt, aşağı çek, hisseyi aşağı yukarı çek. Artık Bank of America borsanın yükseleceğinin farkında ve borsaya para gireceğinin farkında. O yüzden planlarını genel olarak genel plana aldı. Ben şu hisse şu hisse yerine borsada genel bir sabırsızların parasını elimden alayım veya bilmeyen trader'ın parasını elimden alayım mantığına planlarını çekti. Yeterince Bank of America konuştuk, biraz da ülkemize geri dönelim. Orası artık beni yoruyor. Geçen ay yüzde bir nokta doksan altı olan Kasım ayı tüfe artış beklentisi bu anket döneminde yüzde iki nokta sıfır bire çıktı. Genel olarak negatif bir tablo. Cari yıl sonu tüfe artış beklentisi de kırk üç on birden kırk dört seksen bire yükseldi. Ve hala arkadaşlar biz bir şeyleri doğru yapıyoruz deme cesaretini alıyorlar. Çünkü halkımız da artık takmıyor. Öğretilmiş arkadaşlar. Öğretilmiş bir şey var. Öğretilmiş korkum desem, öğretilmiş çaresizlik aslında en doğru cümle, farkındayım ama bu çaresizlik de değil. Bize bir şey diyorlar. Kardeşim ben bunu yapıyorum. Tamam bak ben doğru yapıyorum. Bizim halkımız tamam. Ya muhalife tamam diyor. İktidar yanlısına tamam. Hiç herkes tamam tamam doğru yapıyorsun. Yaparsınız, yanlış yapıyorsunuz. Tamam sorun yok. Herkes o kadar saldı ki. Ya bize bence bu son yıllarda yapılan en büyük hata, en büyük hataya uğramamız her şeyi kabullenmemiz. Çünkü adamlar abi hala iyi yapıyoruz deme cesaretinde bulunuyorlar ya.
Bak kardeşim ben söylerim, iyi veya kötü yapıyorsun. Ama senin Merkez Bankası yönetiminin, hükümet tarafındaki ekonomi yönetiminin biz iyi yapıyoruz deme imkanı yok. Adamlar sürekli olarak e, enflasyon tahminini yükseltiyor. Her ay yükseltiyor, her ay yükseltiyor. Ve ben, sen niye buna bu kadar kinlisin? Kinliyim çünkü kardeşim ben bunu dört beş ay önce açıkladığımda bak tam olarak yüzde kırk dört dedim bak. Belki yüzde kırk beş dedim. Ben yüzde kırk dört demiştim bundan dört beş ay önce. Abi ne hainliğim kaldı, ne muhalifliğim kaldı, ne iktidar düşmanlığım kaldı. Orada yine arkadaşlarımız çok yardımcı oldu. Çünkü biliyorlar benim öyle bir görüşe bağlı olmadığımı, bu kanalın diğer kanallardan farklı olduğunu bilen çok güzel bir kitle var ama yeni izleyen diyor ki sen iktidar düşmanısın. Abi şimdi iktidarı övüyorum, bu proje güzel diyorum, sen iktidar yanlısın. Değilim kardeşim, ben hiçbir şey değilim ya, olmakla zorunda değilim. Neyse çok konuştuk. on iki ay sonrası beklenti düştü. yirmi dört ay sonrası beklenti arttı. Bunlara çok önem vermiyorum. Bunlar dediğim gibi son bir iki ay kadar bile değişebiliyor. Ee, yıl sonu dolar T L beklentisi otuz altı altmış üçten otuz beş yetmiş ikiye düşerken on iki ay sonrası dolar T L beklentisi kırk iki yetmiş civarlarında kaldı. Yine burada da bizim sözümüze yaklaştılar. İyi yönde yaklaştılar. Dolar T L beklentisi otuz altı altıdan otuz beş yediye geldi. Ben de otuz beş buçuk otuz beş nokta altı civarlarında bir kapanışı genel olarak piyasalarda bekliyorum. Diğer haberimize geçtiğimizde Türk Hava Yolları tarafında geldi. Ben Türk Hava Yolları'nın bu sene önemli bir şekilde olacağını düşünüyorum. Ya bununla ilgili birkaç tane görüş var. Filosunda seksen beş uçağı bulunan Ajet, yani Ajet ne demek? Türk Hava Yolları'nın yurt içerisinde uçurduğu daha ucuz fiyatlı, e, ekonomi sınıfı uçak serisi diyelim veya firması diyelim. Türk Hava Yolları global bir marka olduğu için Ajet gibi daha yurt içi uçuşlarla marka değerini düşürmek istemedi ve ekstra bir marka kurdu. Sun Express'ten dokuz, dokuz uçak kira aldı. Boeing yedi yüz otuz yedi ve sekiz yüz tipi uçaklar on sekiz Kasım'da devreye alınacak. Kiralanan dokuz uçak kış döneminde hizmet verecek, önemli bir haber arkadaşlar. Ahlatcı Yatırım da Türk Hava Yolları'nın üçüncü çeyrek finansalları sonrasında al önerisi ve dört yüz yirmi beş T L'de fiyatlı araştırma kapsamına dahil etti. Ben de dört yüz yirmi dört yüz elli T L civarında bir yıl sonu kapanış bekliyorum. Yine Türk Hava Yolları tarafında C M P'nin notları var arkadaşlar. B artıdan B B'ye not yükseltimi geldi. Durağan olarak güncellendi. C M P ayrıca arkadaşlar U S D cinsinden iki bin yirmi beş yılında ihraç etmiş olduğu ekipman teminatlı geliştirilmiş kredi sertifikalarına ait kredi notunu B B Plus'tan yatırım yapılabilir düzey olan B B B'ye yükseltti. Yani bu sene borsada güzel bir artış görürsek, görürsek Türk Hava Yolları tarafında yabancı görüşü mümkün, her şey hazır hale gelmiş gibi duruyor.
Fitch tarafında e, arkadaşlar kredi notunun yükseltilmesinin ardından Türk banka Türk bankalarının beklentilerinin risklere rağmen iyileşmeye devam ettiğini açıkladı. Bununla beraber bankalar tarafında yüzde kırk yüzde elliye varan bir artış görürüz ama geçen sene gibi olmaz. Yani dört kat beş kat bir bankacılık artışı geçen yıllarda olduğu gibi olmaz. yüzde elli yüzde altmış belki yüzde kırk civarında bankacılık artışı görürüz. Reeder tarafında büyük bir süredir düşüş vardı. Uygar Saral Yönetim Kurulu Başkanı on dört yirmi T L fiyattan beş milyon adet C grubu işlem görmeyen tipteki payı Aziz Köseoğlu'ndan ve iki milyon adet C grubu işlem görmeyen tipteki payı C D Saral'dan satın aldı. Toplam yedi milyonluk bir pay alışı var. Yani bu da doksan sekiz hatta yüz milyon T L civarında bir pay alışına tekabül ediyor. yüz milyon T L önemli bir miktar. doksan dokuz nokta dört milyon T L civarı bir şey diyor. Yanlış hesaplamadıysam şu an kafamdan hesapladım. Bu alışla beraber Reeder'da bugün yükselişe gitti. Aselsan tarafında haberimiz var arkadaşlar. A B üyesi bir ülkedeki platform üreticisiyle radar ve elektrooptik sistemlerden oluşan faydalı yüklerin ihracatına ilişkin toplam tutarı on altı nokta altı milyon euro olan satış sözleşmesi imzalandı. Söz konusu tutarın iki bin yirmi üç eurosunun oranı sıfır nokta altmış bir. Bu aslında iş haberi olarak paylaştığım bir haber değil. Aselsan sürekli iş anlaşması imzalıyor. Sürekli yurt dışında iş almaya devam ediyor. Ve uzun vadede bence yani çok yüksek getiri vermese bile güvenilir şirketlerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle politik riskler arttıkça, jeopolitik riskler bunlarla beraber arttıkça Aselsan güç kazanmaya devam edecektir. Arkadaşlar genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açmanız. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.